Tabii küresel enflasyon gerçekten dünyayı son 2 senedir ciddi anlamda etkisi altına aldı. Bunu hem gelişmiş ekonomiler hem gelişmekte olan ekonomiler ciddi anlamda hissediyorlar. Hala da hissetmeye de devam ediyor işin açıkçası. FED faizleri arttırmasına rağmen, Avrupa Merkez Bankası faizleri arttırmasına rağmen hala da enflasyonun yüksek kaldığını görüyoruz. Yüksek kalmaya da bir süre daha da devam edecek. Temel sebep, temel problem ise bu pandemi döneminde aslında dünya piyasalarına verilen, hala da dünya piyasalarında işlevsel hale getirilmiş olan yaklaşık 20 trilyon dolarlık finansman. Bu finansman hala daha geri çekilebilmiş değil. Ayrıyeten kamu tarafında ve özel sektör tarafında da dış borç ya da borçlanma ciddi oranda arttırıldı. Biliyorsunuz pandeminin başında, yani 2019'un sonunda 200 trilyon dolar olan dış borç, toplam dünyanın dış borcu bugün günümüzde 300 trilyon dolara çıkmış vaziyette. Amerika'da pandemi öncesi 20-22 trilyon dolar civarında olan dış borçlar yine bugün 33 trilyon dolara gelmiş vaziyette. Orada da bir rekor görülüyor. Yine Japonya bu seneki bütçesini hazırladığında dış borçlar nedeniyle bütçesinin 1/4'ünü faizlere ayırmak zorunda kalmış diyeyim. Tabii dünyada da bir enflasyonist baskı var. Bu baskı enerji kriziyle ve gıda kriziyle birleşmiş vaziyette. Aslında üç ayaklı bir krizle sarsıldı dünya son 3 senede. Bunun hala daha çıktıları var. Tabii ki Türkiye'de etkilendi bu küresel enflasyondan. Biz de kendi ulusal kaynaklarımızla enflasyonla mücadele etmeye çalışıyoruz ve mücadeleyi de büyük ihtimal Cumhurbaşkanımızın vurguladığı haliyle 2024'ün ortalarından itibaren ülkenin gündeminde çıkarmak gibi bir hedefimiz var. Ciddi anlamda vatandaşın da hissedeceği bir enflasyonla mücadeleyi gündeme aldık. Maliye Bakanımızın Mehmet Şimşek'in açıklamalarını da ben burada bir kez daha vurgulamak isterim. Yani dış finansman sağladıkça, yabancı yatırımcı Türkiye'ye yatırım yaptıkça ve borçlanma maliyetleri düşen risk primiyle birlikte normal seviyelere geldikçe Türkiye enflasyonla mücadeleyi başarıyla sürdürecektir ki orta vadeli programda 2026 yılına işaret ediliyor tek haneli enflasyonda. Belki 2025'te de Türkiye'yi enflasyonla mücadelede daha iyi bir seviyede görebiliriz diyeyim.
Bakan Şimşek de fiyat istikrarı için hedefler gerçekçi ifadesinde bulundu. Orta vadeli programda enflasyon hedefi %65'ti. Şimdi petrol fiyatlarında da biraz yükselişleri takip ediyoruz. Brent petrol 95 dolara dayandı. Ham petrol 91 dolara doğru bir hareket yapıyor. Ne dersiniz bu hedefler üzerinden biraz konuşacak olursak seneyi arzu edilen hedeflerin yakınında tamamlayacak mı Türkiye?
Tabii küresel ekonomiden bağımsız bir Türkiye düşünülemez. Dünyaya işte ihracat yapıyoruz ve ithalat yapıyoruz. İhracat yapabilmemiz için belli ürünleri ithal etmemiz lazım. Bunlardan önemli ürünlerden biri de tabii ki enerji ve petrol. Bu maliyetler arttığı sürece, küresel anlamda bahsediyorum, tabii ki Türkiye'nin enflasyonla mücadelesinde bu etkileyecektir. Yani bugün Brent petrolde olan bu artış tabii ki küresel meselelerden, küresel çatışmalardan bağımsız değil. Biliyorsunuz Ukrayna Savaşı hala daha devam ediyor. Rusya'ya karşı uygulanan yaptırımlar var. Suudi Arabistan ve diğer OPEC üyesi ülkeler de küresel petrol arzında biliyorsunuz sınırlamaya gittiler. Bu sınırlamayı hala daha sürdürüyorlar. Petrol fiyatlarının artışının temel sebeplerinden biri bu. Ve bu fiyatlar arttığı sürece artmaya da büyük ihtimal fiyatları belli bir denge seviyesine gelene kadar da devam edecek. Ancak şunu vurgulamak lazım. Ne kadar sürdürülebilir, ne kadar gelişmekte olan özellikle ekonomiler bunu ne kadar finansman sağlayabilirler? Ciddi bir mesele. Yani sadece bu petrol fiyatlarının 120 dolara çıkmasıyla birlikte birçok ülke ekonomik krize girdi. Bugün Sri Lanka'da, Bangladeş'te, Arjantin'de, Kolombiya'da, Venezuela'yı falan saymıyorum ama birçok gelişmekte olan ekonomilerde aslında bir ekonomik kriz çalkantısı var. Global ekonomi de pek iyi değil pandemi nedeniyle ve küresel enflasyon nedeniyle. Bir de bir savaş var dünya ekonomisini etkileyen. Gıda tarafında da yine Ukrayna ve Rusya'nın maruz kaldığı bu hem yaptırım hem savaş nedeniyle gıda fiyatları da çok dengeli ve istikrar değil. Daha dün yanılmıyorsam şeker fiyatları son 12 yılın en yüksek seviyesine tekrar çıpa atmış. Yine buğdayda, arpada, pirinçte ve diğer emtia ürünlerinde de bir artış var. Yani küresel meselelerde çok olumlu değiliz. Ancak Türkiye'nin kendine has bir enflasyon problemine kıyasla bu hedeflerin öngörülebilir olduğunu, yakalanabilir olduğunu söylemek mümkün. Çünkü biz zaten son 2 senedir yüksek enflasyonu tecrübe ediyoruz ve 2023'te de artık yüksek enflasyon diyebileceğimiz orandan Türkiye'yi çıkaracak ve 2024'te normalleşecek bir hedef skalamız var. Buna da en büyük avantajımız benim şahsi kanaatim işini iyi bilen ve işinin ehli küresel yatırımcılara çok pozitif mesajlar verebilen, o dili çok iyi konuşabilen bir ekonomi yönetimimiz var. Bu ekonomi yönetiminin çıktılarını bu sene Türkiye'ye gelecek olan veya gelmiş olan 10 milyar dolarlık doğrudan yabancı yatırımcı çekti Ağustos ayına kadar Türkiye. Bu önümüzdeki 3-4 aylık süreçte de 5-6 milyar dolarlık yabancı yatırımcı çekeceğiz ve dış finansmanla alakalı sorunlarımızı çözmüş görünüyoruz. Finansman sektörümüz fena değil. Dışarıdan daha krediyi ya da finansmanı daha ucuza bulabiliyoruz. Bunlar tabii ki hepsi bir bütün halinde Türkiye'nin enflasyonla mücadelesine katkı sağlayacaktır.
Bu dış finansmanı biraz açalım mı? Çünkü yatırımcılarla da Amerika Birleşik Devletleri'nde görüşmeler gerçekleşiyor. Gerek Mehmet Şimşek gerekse Cumhurbaşkanı Erdoğan Amerikan yatırımcılara hitap etti. Oradan olumlu sonuçlar peki yakın vadede bekler misiniz bu anlamda?
Tabii ki yani Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu finansman ihtiyacı büyük oranda tabii ki batılı ülkelerden genelde ya da batılı finansal <clears throat> kuruluşlardan gelir. Bu adımları olumlu olarak değerlendirebiliriz. Yani bugün Amerikan finans çevreleri arasında Türkiye'nin rasyonel politikalara geri dönüşüyle birlikte olumlu bir havanın olduğunu söylemek mümkün. Çünkü pandemiyle birlikte biliyorsunuz Türkiye küresel ekonomi krizlerden ciddi anlamda etkilense de bundan belli oranlarda ortaya koyduğu yeni vizyonla birlikte çıkmayı başardı. Şimdi ise önümüzde dış finansman ihtiyacımızı nasıl karşılayacağımız var. Biliyorsunuz risk primimiz ciddi oranda son 3-4 senenin en düşük seviyesine geldi. Bu şu demek, şu anlama gelir. Dışarıdan daha az maliyette finansman bulacağımız anlamına gelir. Dışarıdan daha rahat finansman bulduğumuz andan itibaren ise hem istihdamı arttırabilecek kaynaklara sahibiz demektir bu. Aynı zamanda kredi limitlerini ya da yatırımcıya ve üretimciye vereceğimiz kredi finansmanını sağladığımız anlamına gelir. Bu her ikisi de olumludur. Türkiye'nin ihracat odaklı büyüme modeliyle de yakından alakalı aslında. Türkiye 2021'in ya da 2020'nin başlarından itibaren bir vizyon, yeni bir vizyon benimsedi. İhracat odaklı kalkınma modeli. Ki 2021'de ilk defa Cumhuriyet tarihinde küresel ihracattan Türkiye %1'in üzerinde pay aldı. Şimdi biz bunu arttırmanın içindeyiz. Bunu arttırmanın en önemli girdisi de tabii ki ucuz kaynak ya da ucuz finansman. Bunu Amerika'dan, Amerikan finansal kuruluşlarından veya Avrupa finansal kuruluşlarından Türkiye çok kolay sağlayabilir. Ancak tabii ki burada Fed'in ve Avrupa Merkez Bankası'nın da faizleri düşüşe geçirmesine bağlı olarak olduğunu söyleyebiliriz. Orada biliyorsunuz bir enflasyon diye problem var. Bu enflasyonla problem çözülmediği sürece dünyada finansman biraz pahalı olacaktır. Ancak Türkiye'nin benimsemiş olduğu yeni vizyon, rasyonel ekonomi politikalarına geri dönüş, ben Türkiye'nin elini çok güçlendirdi diye düşünüyorum. Ancak bir 6-7 aylık süreçte daha maalesef yüksek enflasyonu tecrübe etmeye devam edeceğiz.